İçindeki çocuk da sana potansiyel tehlike. Bırak içindeki çocuk dışarı çıksın can havliyle, spontan aryalarla, laylalarlarla. Mühimmatı tastamam teslim edilmemesi kararlaştırılmış bir kara kış. Bırak içindeki laylalarlarla umarsızlığı dehşete çeviren tasarruf, o yıkılsın o doğal engel. Gözyaşı torbalarına kurdurduğun barajın kapakları da açılsın. Aksın içindeki çocuk sokaklara. Sen de ak, bırak, gel. Gitgide keskinleşen metallerin de kendi inançları kasisler çizsin yollara. Otur, düşün. Neden bir organından üç tane yok hiç? Ya da neden kimileri iki tane, kimileri tek? Zamansız, lüzumsuz hadiselere karışmak da başlı başına özel yetenek. Ve giderek içindeki çocuk sana daha da bela. Ve çok sakıncalı acılar giderek laylalarlarla, hazır ölümler, ezberlenmiş mutluluklar, klişe başarılar taşır sana. Bir cebinde her zorlukta başvuracağın bir dua, diğer cebinde her ihanette savunan bir küfür olmalı okkalı. Laylalarlarla. Köpek gibi içeceksin köpeklerle bütün başkentlerin en riskli meydanlarında. Geceleri oralarda sızacaksın ama gündüzleri başka insanların koynunda uyanacaksın. Seni Çin çağıracak ama ayıldığında Amsterdam'da bir klaptasın. Seni Meksika çağıracak ama ayıldığında Berlin'de anarşistlerle omuz omuza, polislerle taşlı sopalı kavgadasın. Seni Dubai çağıracak mesela ama ayıldığında Filistin'de gerilla olmuşsun. Seni ben çağıracağım ama ayıldığında Küba'da bir pro işçisisin mesela. Seni çağıran çağıra. Bırak içindeki çocuğu sokaklara. Onun da büyümeye hakkı var. Hem de hak ettiği laylalarlarla, laylalarlarla.